Dostlar selamlar. Fantezi oyunumuzda yeni haftaya yeni oyuna hepiniz hoş geldiniz. Bu hafta sürprizlerle dolu. Hatta derbi haftasının sürprizi de olacak demiştim. Haberi verememiştim. Şimdi veriyorum. Bu haftanın ödülü Samsung Galaxy Z Fold 4 olacak. İnanılmaz bir telefon. Yani ben telefonu gördüğümde inanamadım. Tableti telefonun içine sokmuşlar. Bir de bu haftanın birincisine hediye etmişler. Mükemmel bir ödülle karşılıyor Fantazzie sizleri. Ve tabii ki geçen haftanın birincisine bakacağız. Bizim kadroya bakacağız. Bu hafta beraber kadromuzu kuracağız. İşimiz çok. Sizler hazırsanız biz de hazırız. Hadi bu haftanın ödülünü gelin beraber kazanalım. Bu hafta sizlere web sitesinden değil Android uygulamadan yardımcı olacağım. Android'de nasıl oynanıyor merak edenler için hem kendi Android'imde oynayacağım hem de sizlere kadro nasıl kuruluyor bunu göstereceğim. Öncelikle geçtiğimiz hafta kurduğumuz kadro ne yaptı buna bakalım hep beraber. Android'de şimdi görüyorsunuz aşağıda lig var. Lige tıkladığımızda bize Klasik Fantasy Ligi'ni açıyor. Klasik Fantasy Ligi'ne tıkladığımızda ise geçen hafta sizlerle beraber yayında kurduğumuz takımın sıralamadaki yerini görebiliyoruz. Gördüğünüz gibi bizim takım ikinci ile aynı puanda 570 puanda 3. tamamladı ligi. Bizi sadece bir kişi geçebildi. Bay FC 22 ve geçen hafta tuttuğu takımın imzalı formasını kazanan yarışmacımız oldu. Az kalsın verdiğimiz ödülü kazanıyormuşuz. O da bambaşka bir olay oluyormuş. Ama siz bizi izlemeye devam edin. Biz sizi illa ödüle götüreceğiz. Ben iyi kadrolar yaptığımızı düşünüyorum ve ilk haftadan da bunun hakkını verdiğimizi düşünüyorum. İsterseniz şimdi önce milli aradan önce o haftanın takımında en çok puan toplayan ilk 11'e bakalım. Sonrasında Bay FC 22 hangi tercihlerde bulunmuş, biz hangilerini tutturmuşuz bunlara bakalım. Önce en çok puanı toplayan, yani muhtemel olarak en çok puanı kazanabileceğiniz 11 neymiş ona bakalım şimdi. Evet, tabii ki geçen hafta Fenerbahçe 5-0'lık galibiyet alınca ilk 11'de hem Crespo hem Valencia hem Henrique'yi görmek sürpriz olmadı. Henrique gibi gol atan bir de üzerine gol yemeyen bir stoper bulunca 120 puan tertemiz alınmış. Kaleye Ertaç Özbir kazanmış. Ertaç Özbir asist yaptı Adana Demir maçında, o yüzden almış. Svensson yine skora katkısıyla, Hadergjonaj penaltısıyla, Duarte bence gol yememesiyle dikkat çektiği için buradalar. Duarte'nin puanında çok oyuncu vardı. O yüzden Duarte biraz admin kontenjanından girmiş 11'e. Belhanda yine golüyle fark yarattı. Crespo çok iyi oynadı. Bakasetas golüyle fark yarattı. Valencia zaten ligimizin gol kralı 90 puanı çekti. Beritse benim sürprizim de hatırlarsınız. İlk programda geçen hafta kadroyu kurarken koymuştum Beritse'yi. O da haftanın takımında yerini almış ve Kasımpaşa'nın forveti Bahoken de 7. haftanın en iyi 11'inde yer almış. Peki haftanın birincisi kimleri bulabilmiş bu 11'den? Şimdi onu görelim. Bay FC dediğimiz gibi puanı Valencia'dan götürmüş. Aslında çok kötü bir Batshuayi tercihi var orada. 10 puan alabildi Batshuayi. Weghorst attığı için orada. Mrsic'i yakalamış, N'Koudou'yu yakalamış. Hatta sonrasında konuştuğumuzda N'Koudou'yu ben almıştım. Sonrasında param yetmediği için çıkarmıştım. Sen alsaydın sendeydi dedi. Çok selam olsun Bay FC 22'ye.
Tolga Ciğerci değişik bir tercih olmuş. Savunmayı yakalayınca ya gol yemeyen 3 tane oyuncu Başakşehir'in savunma hattı artı Samet Akaydın'la bir de Valencia süsü ekleyince işi götürmüş Bay FC. Formasını da güle güle kullanmasını dileyelim. Peki bizim 11 nasıldı? Biz kimleri yakaladık? Onu da gösterip artık bu haftanın ilk 11'ini kurmaya başlayalım sizlerle. Bu da benim 11'imdi. Geçtiğimiz hafta en çok ikinci puan toplayan 11'di. Ya Başakşehir'e biz de savunmada sırtımızı dayadık. Oraya bir Atilla Szalai sürprizi yaptık. Belki bir gol atar diye ama o da iyi puan aldı Fenerbahçe gol yemediği için. Belhanda'dan puan aldık. Trezeguet'den aldık. Ben Younes ve Selina bizi üzdü bu 11'de. Beris'e sürprizimiz de haftanın takımına da girdi. Weghorst yine haftanın takımındaydı. Umut Bozok da gol atamadı ama bize ikinciliğe ikinci en çok puanı toplamaya götüren 11'i yaptırdı. Peki bu hafta bizi neler bekliyor? Önce haftanın maçları gelsin. Sonra bu 11'inden kazandığım 1500 fan gold var. Yukarıda görebilirsiniz. 3120 oldu fan gold sayım. Sadece birinci ödül yok. Sıralamaya giren herkese çeşitli fan gold ödülleri olduğundan bahsetmiştik. Şimdi bu fan gold sayesinde 3 kadro birden yapacağım bu hafta. Çünkü bu haftanın ödülü telefon ve çok tatlı bir ödülü var. Peki hangi oyuncuları seçeceğiz? Şimdi tam olarak oraya gelelim. Bu haftanın sert maçları var. Tabii ki derbi var. Beşiktaş-Fenerbahçe maçından iki taraftan da aslında çok çok oyuncu alma konusunda tedirginim. Özellikle savunmalardan oyuncu alma konusunda tedirginim. Çünkü iki takımın da gol bulabileceği bir maç düşünüyorum. Diğer tarafta Adana Demir Galatasaray maçı var. O da gollü geçmesi muhtemel bir maç. Ligde gol yeme konusunda kısır davranan takımlar var. Hala Başakşehir gol yemedi bildiğiniz gibi. Ankaragücü deplasmanına gelecek. Ankara'ya gelecek. Neler yapacak merakla bekliyorum. Diğer taraftan bakıyorsunuz Konyaspor içeride Ümraniye'yi ağırlayacak. Onlarda da Sehic son maçta Galatasaray maçında oyundan atılmıştı. Yedek kaleci olacak. Yani kadroda sürprizlerimiz olacak. Ama şuradan şöyle bakıyorum. Ya çok sürpriz isimler seçer miyim? 3 kadro kuracağım. Tabii ki marketten boosterlarımı da alacağım. Ben sürpriz isimlerle de bir kadro kuracağım. Bir az kadrom, bir plasem, bir de sürprizim olacak. İsterseniz hadi şu kadroları kuralım şimdi. Önce tabii ki hem bütçeyi arttırmak için hem de kadro çeşitliliğini arttırmak için boosterlarımı almam lazım. Nasılsa tertemiz 1500 booster kazanmışım dereceye girip. Marketten hemen boosterlarımı alıyorum. Booster satın ala tıklıyorum şimdi. Bütçe booster'ı 3 tane bütçe takımı kuracağım. O yüzden bir tane yetmeyecek. İşlem başarılı, şu 1, şu 2, şu 3. 3 tane ben bütçe booster'ımı aldım. Ek takım booster'ı da 3 takıma kadar ek takım kurabiliyorsunuz. O yüzden zaten bir tane takım kurma hakkı kendimde var. 2 tane de böyle ek takım booster'ı aldım. Ve gelelim şimdi en zevkli tarafa, takımları kurmaya. 3 tane takım kuracağım. Sizlerle beraber takımları hazırlamaya başlayacağız. Ana sayfaya geldim. Takım oluştura geldim. Hem bütçeleri kullanacağız hem farklı kadroları da kuracağız. 2 tane 3-4-3, bir tane 4-3-3 takımı kurmak istiyorum. Aklımda öyle bir şey var. Burada boosterlarımızı da aktive edelim. Bu şekilde aktive ediliyor. Ek takımı ilk takımı kurmadan tabii kuramayacağımız için aktive edemeyiz. O yüzden ek takım boosterımız 3 tane mevcut. Bol bol aldık. Burada bekletebiliriz. İlk takımımı 3-4-3 dizilimiyle kuracağım ben.
Yine savunmada ben Konya'ya sırtımı dayayacağım. Her ne kadar Sehic olmasa da bence Konyaspor'da sıkıntı olmayacaktır. Sehic'in yokluğunda Erhan kalede olacak. Erhan'ı şöyle şuraya alalım. Rahat görebilmeniz için yanda Android'in boyutunu da biraz arttırdım. Hem siz rahat görün hem ben de rahatça işleyebileyim diye. Savunmada dediğim gibi Konyaspor'un ben Ümraniye'ye karşı başarılı olacağını düşünüyorum. Yine gol yemeyeceğini düşünüyorum. O yüzden Guilherme favori oyuncum zaten. Guilherme'yi koyuyorum. İkinci oyuncu biraz daha fiyattan kırmak için Adil Demirbağ'ı koyacağım. Bence Adil de orada başarılı olur. 3 Konyalı'yı seçtim. Bu yüzden 4. Konyalı'yla savunmayı kuramayacağım. O yüzden Başakşehir'e yöneleceğim yine. Başakşehir bildiğiniz gibi ligde gol yemeyen asıl takım. Konyaspor geçtiğimiz hafta milli ara öncesi Galatasaray'dan gol yediği için bu unvanı kaybetmişti. Lucas Lima'yı hem bir bek oyuncusu olması sebebiyle skora da katkı yapma ihtimalini de göze alarak ben Lucas Lima'yı koyacağım oraya. Orta sahaya gelelim. Sivasspor'un artık bir yerde patlama yapması lazım ve Sivasspor bunu yapacaksa ben Gradel'le yapacağını düşünüyorum. Gradel duran topları da kullanıyor. Gradel sanki golle buluşabilir Hatay maçında. İç sahada belki en azından Sivas maçı kazanaması da Gradel skor bulabilir diyorum. O yüzden ilk kadroda ben Gradel'i alacağım. Onun yanında Trabzonspor'da Trezeguet çok formda, çok da eleştiriliyordu ama son dönemde milli araya girmeden önce bence topladı Trezeguet. O yüzden Trezeguet'i Gradel'in yanına koyacağım. Onun yanında şimdi sürprizlerim başlıyor. Her hafta bir tane sürpriz koymayı seviyorum. Bu hafta sürprizim de Alanyaspor'dan gelecek. Alanyaspor 5-0'lık Fenerbahçe yenilgisi sonrası bence reaksiyon maçı verecek. O yüzden Kandeyaş değişik bir şekilde Efecan'ı bekliyordu herkes. Efecan'ı ikinci takıma alacağım. Ben Kandeyaş sürprizini ilk takımda oynayacağım. Hem kanattan getirdiği toplarla hem gol noktasında hem de asist noktasında bence katkı verebilir Kandeyaş. Diğer tarafta ise Başakşehir'in oyununu çok beğeniyorum ve bu hafta Başakşehir'in kazanacağını düşünüyorum ben Ankaragücü deplasmanında. O yüzden bir kanatta Bernard Traore oynuyor. Öteki tarafta ise bildiğiniz gibi Munir'i oynatıyorlar. Munir'i seçeceğim. Munir'i bazen erken çıkartıyor Emre Belözoğlu. İnşallah o haftalardan birine denk gelmem. Ama sahada kaldığı sürece skora da direkt katkı verebilen bir oyuncu Munir. Munir demişken öteki ismi de zaten açıkladım. Diğeri de Bernard Traore olacak. Çok formda. Ya dar alanda acayip bir oyuncu ve haftanın takımında en azından ben yer vermek istiyorum Bernard Traore'ye. Onun yanında yine Alanyaspor demiştim. Alanyaspor'dan reaksiyon maçı bekliyorum. Bu yüzden Alanyaspor'un Fenerbahçe maçında da forvetiydi. Ahmet Aslan oyunda Koke diye geçiyor. Fiyatı da çok uygun. Ben Koke'yi forvete koyuyorum. Bu ikiliye bir tane de çılgın bir tane forvet lazım. Son forvetim de Karagümrük'ten gelecek. Zaten siz kim olduğunu biliyorsunuz. Karagümrük'ün ben iç sahada golle buluşabileceğini düşünüyorum İstanbulspor'a karşı. O golü de atma ihtimali en yüksek isimlerden biri Diagne olduğu için ben ilk kadromu bu şekilde kuracağım. Konya defansı, Başakşehir kanatları bekiyle beraber orta sahada Alanya sürprizi var. Sivas, Gradel, Trezeguet ve Şöyle baktığımda düzgün de bir kadroyla, Diagne sürpriziyle de ilk kadromuzu tamamlayalım. İlk kadromuzu bu şekilde onaylıyorum ben. Kadroyu onaylaya basıyorum. Takım adına ilk kadro yazalım. Her zaman öyle yapıyoruz. İlk kadro. Kadroyu onayla. Kadromuz onaylandı. Şunu kapatıyoruz. Gelelim sizlerle beraber ikinci kadroya. Bu sefer temizle diyeceğiz. İkinci kadroyu açacağız. Mevcut boosterların bir tane azaldı gördüğünüz gibi. Kadroya 10 milyon ekledim. Normalde 80 milyona kuruyorsunuz. Booster'ı kullanırsanız 90'a çıkıyor. Şimdi ek takım booster'ını da kullanıyorum İkinci takımı koyabilmek için. İkinci takımda bu sefer savunmada sırtımı Başakşehir'e yaslayacağım. Emre Belözoğlu hocamın savunma stratejisini çok seviyorum ben. Ve Başakşehir'den Volkan Babacan'ı kaleye alarak başlıyorum. Gerçi acayip rotasyon yapıyor Emre Belözoğlu. Beni yakma ihtimali de var. Lütfen yakmasın. Milli arada oyuncuları dinlenmiştir. Lucas Lima ve Duarte ile beraber 3 Başakşehir hakkımın 3'ünü de bu sefer savunma kısmında kullanıyorum. Bu sefer savunma kısmında da Konya'dan tek adam alacağım. Konyaspor'un ben maç alacağını zaten düşünüyorum. Ama savunmada da gol yemeyeceğini düşünüyorum kendi adıma. Bu yüzden savunma hattının en ucuz oyuncusu Adil Demirbağ'la yola devam edeceğim burada. Orta saha aslında ilk kadroya çok benzeyecek. Sadece farklı isimlerden oluşacak. Tabii ki farklı sürprizlerimiz var. Mesela ilk maçta Trezeguet'i koymuştuk Trabzonspor'dan. Eğer Trezeguet o şovu yapamazsa muhtemelen Trabzonspor'da Bakasetas yapacaktır. O da Yunanistan milli takımında sakatlanmıştı. Bandajla idmanlara çıktığı ve maçta yer alabileceği bilgisi yerel basında var. Dersime çalıştım. Programı çekmeden önce baktım. Bandajla katılmış idmanlara. Bakasetas forma şansı bulursa, ki bence bulacak gibi, skora katkı vermesi muhtemel diğer oyuncu. Gradel'i koymuştum hatırlarsanız. Bu sefer burada sürprizim var. Burada eğer Gradel Sivasspor'da skor yükünü çekmezse Sivas tarafında çok beğendiğim bir oyuncu var. Sabi'ye bakıyorum şu an nerede olduğuna. İşte burada. Hem oyunu yönetmesi hem hücumda bence top paylaşımında Gradel'le hemen hemen eşit sayıda top paylaşması onu skora yaklaştırıyor. Bence Sabi de gole yakın oyunculardan ve haftanın sürprizi olabilecek, bu kadronun sürprizi olabilecek isim. Onların yanına Kandeyaş'ı koymuştum. Bu sefer Kandeyaş'ı değil Efecan'ı koyacağım. İlk kadroda belirttiğim gibi bence Kandeyaş olmazsa Efecan Alanyaspor'un reaksiyon maçı olarak gördüğüm bu maçta bir şeyler yapacak gibi Giresun'a karşı. Onların yanında artık fantezi futbol oyunlarının bence vazgeçilmez oyuncusu. Her zaman kadroda, en azından bir kadroda olması gereken bir oyuncu. Maxim'i ekleyeceğim. Kasımpaşa deplasmanına gidiyor. Kolay bir deplasmana gitmiyor Gaziantep ki Gaziantep'in deplasman karnesi de gerçekten çok zayıf. Ama Maxim duran topları kullanıyor, penaltıları kullanıyor. Yenilse dahi skor üretmeyi başarıyor. O yüzden Maxim bu takımda olması lazım bence.
Devam edelim. Konyaspor maçı alacak demiştik hatırlarsanız. Konya maçı alacaksa ona bir gol lazım. O gol de Muhammed Demir'den gelecek bence. O yüzden Muhammed Demir'i de kadroda yer veriyorum. Onların yanında başka bir sürpriz isim Diagne eğer golü atmazsa Pirlo Borini'den hiçbir zaman vazgeçmiyor. Borini bu sezonu çok iyi başlamadı belki ama belki açılış maçı olur. İstanbulspor maçı. Borini'yi ben bu sefer ikinci kadroma yazdıracağım. Ve bu ikiliyi bence bir isimle daha süslemem lazım. Yine Alanyaspor'a gideceğim. Eğer Alanyaspor reaksiyon veremezse ilk iki kadromu beraber yakmış oluyorum. Ama olsun, Koke'yi ben Ahmet Aslan'ı burada da değerlendireceğim. Bakalım tam 90 mükemmel. 90'da 90 bütçemi de hazırlamışım. Bu kadroyu da onaylıyorum ve ikinci kadromu da takma adını yazayım. İkinci kadro olarak kaydediyorum. Aslında ilk kadroya benzer bir kadro oldu. Sadece birçok isim değişti dikkat ederseniz. Yeni kadro diyeceğim ve üçüncü kadromu da yapacağım zaten. Ama bakalım ya 1 ya 2, ikisinden birini tutacağını düşünüyorum. Üçüncü kadromu o sürprizlerle dolu olacak. Onda taktik bile değiştireceğim şimdi. Onda 4-3-3 dizilişine geçeceğim. Evet, son kadroda biraz kadroları da mixleme planım var. Kalede mesela Başakşehir mi gol yemez, sizce Konya mı gol yemez? Sanki Sehic olmamasına rağmen Konya gol yemez gibime geliyor benim. O yüzden biraz daha Konya tarafından gideceğim. Hem Erhan'ın şeyi de çok düşük, masrafı da çok düşük. Sadece 3 milyon fiyatı var. O yüzden Erhan'ı koyacağım ben kaleye. Erhan'ı kalede koyarak başlamak istiyorum. Sadece çok az bütçe yiyor. Savunmayı bu sefer dörtlü yapacağım. 2 Konyalı, 2 Başakşehirli alacağım. İkisi de gol yemezse buradan da iyi puan alırım çünkü. Konyaspor'da bu sefer daha az fiyattan yana kullanacağım. Mesela Calvo'yu hiç almadık. Bu sefer Calvo'yu kullanacağım. Ki milli takımda da acayip bir maç oynadı bu arada Calvo. Yani müthiş transferlerinden biri Konya'nın. Adil Demirbay'ı koyacağım onun yanına. Yani Erhan'ı Calvo ve Adil Demirbay'la beraber 3 Konyalı hakkımı bitireceğim. Bu sefer bu tarafa Başakşehir'den Lima'yı koyacağım. Lima'ya çünkü güveniyorum. Başakşehir savunma hattında golle buluşma ihtimalinden ziyade asist yapma ihtimali olan bir isim. Onun yanına Duarte'yi koyacağım. O da clean sheet, gol yememe bonusunu rahatça alabilecek bir isim Başakşehir'de. Onların önünde bu sefer çift Alanyalı gideceğim. Alanya'ya çok güveniyorum. 3 kadroda da güvendim. Ya beni patlatacak ya da beni bence çok iyi puanlara götürecek Alanyaspor. İç sahada olmasının da tabii ki bunun da payı var. Hem Efecan'ı alıyorum. Diğer tarafa da Efkan'ı alacağım. Efkan Bekiroğlu'nu kullanmamıştık. Efkan Efecan ikilisini de Trezeguet ile tamamlayacağım. Trabzonspor gol atacaksa ki her maç gol atmayı başaran bir takım bence. İşin skor kısmında da Trezeguet'in skor bulma potansiyelini yüksek buluyorum. İlk kurduğumuz iki kadrodan bir isim olarak. Hatta Trezeguet bulmazsa önde oynayan Umut Bozok'un bence gole yakınlığı daha fazla. Yani Maxi Gomez'den ziyade ben Umut Bozok'un eğer forma şansı bulursa gol bulma ihtimalini daha yüksek buluyorum. Bu ikiliyi Bernard Traore ile süsleyeceğim Başakşehir'den 3. tercihim olarak.
O da işte dar alan becerisi beni benden alıyor. Ve son sürpriz tercihim de ligimizin gol kralı Valencia olacak. Valencia Beşiktaş derbisinde Fenerbahçe'ye golü kazandıracak, maçı kazandıracak gollü veya golleri atabilir mi? O yüzden kadro tercihimi de Valencia'dan yana kullanacağım. Üçüncü kadro biraz daha sürpriz ama yine 90'da 90 tutturmuşuz. Hiç fena değiliz bu konuda. Üçüncü kadromu da onaylıyorum. Sizi şuraya takma ad yazmanızı isteyecek. Üçüncü kadro olarak da bu kadromu onaylıyorum. Ve 3 kadroyla Samsung Galaxy Fold 4 yarışına katılmış oluyorum. Bence harika program oldu. 3 müthiş kadro kurduk. Alanyaspor'a biraz fazla güvendik. Eğer Alanya yenemezse vay bu hafta halimize. Ama bu oyun biraz risklerin oyunu. Biraz bence tehlikeyi göze alanların oyunu. Konya Başakşehir'de mesela daha safe side'da fazla risk almadan tercihlerde bulunduk işin savunma kısmında. Ama hücum kısmında biraz farkındalık yarattık, farklılık yarattık. Umarız bizimkiler tutar. Siz de bizden esinlendiğiniz kadrolarla başarılara ulaşırsınız. Umarız tabii ki bu haftanın müthiş ödülünü, Samsung'un müthiş telefonu, tablet telefonunu kazanan bizim izleyicilerimizden çıkar geçtiğimiz hafta olduğu gibi diyeyim. Bu hafta Fantazi'nin lansmanı var. Ben de İstanbul'da olacağım. Lansmandan neler yaşadığımı da önümüzdeki hafta sizlere anlatacağım. Çok sabırsızlanıyorum. Önümüzdeki hafta bakalım bizi neler bekliyor dedikten sonra artık veda vakti. Önümüzdeki haftaya kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın dostlar.